Beylikdüzü Belediyesi ilçede yaşayan emekli ve yaşlı vatandaşların hayatlarını kolaylaştırmak ve sosyal hayata katılımlarını sağlamak için birçok hizmet veriyor. Yaşam Cafe ve Emekliler Lokali gibi mekanlarla onların sosyal hayata katılmaları ve vakitlerini kaliteli geçirmeleri için hizmetler sunuluyor. Emekliler Lokali'nde geçtiğimiz hafta yapılan tavla turnuvasına katılım yoğun oldu. Turnuvada ilk üçe girenlere ödüllerini ve katılım belgelerini Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu verdi.
5 kişiyi yendim. Finale geldim. Arif Bey'le final oynadım. Arif Bey'in daha şansı vardı bugün.
Başka bir gün şöyle oynayacağız. Ben bir tavla getireceğim. Onunla oynayacağız. Tamam mı? Siz kazanırsanız ben o tavlayı size hediye edeceğim.
Muadili ben siz kaybederseniz ben size
Ya o önemli. Bana yeter, o gurur yeter. Beylikdüzü şampiyonluğu yendim diyeceğim.
Emeklerimize değer veriyor. Memnunum yani. Belediyemizde memnunum ben. Daha iyi olacağına inanıyorum yani. Buranın daha geniş ve güzel bir yer olacağına inanıyorum.
Dostluk kazandı. Bir sürü insan tanıdık. Onlar bizi tanıdı. Çaktırmadan da şampiyon olduk bu arada. <laughs> En güzel tarafı da o tabii.
Hayatlarının ikinci baharını ilçemizde yaşayan emekliler için Beylikdüzü Belediyesi sosyal tesislerinde doğum günü etkinlikleri düzenleniyor.
Ekrem İmamoğlu olarak geçmişimizin geleceğimiz günlerde her şeyin daha güzel günlerini bize gösterecek. Bekliyoruz. O günleri bekliyoruz.
Buraya gelenler birbirleriyle tanışıyorlar. Bir kaynaşma oluyor, daha iyi oluyor. Yani bu kahvaltı neticede bir şey, vasıta.
Yapılan huzurevi ziyaretleriyle vatandaşların sosyal hayata katılımları teşvik ediliyor.
Çok eğlendik, çok güzel oldu. Bugünkü etkinlik çok güzeldi. Teşekkür ederiz bu etkinliği hazırladığınız için, buraya geldiğiniz için.
Beylikdüzü Belediyesi yaşlı ve emekliler için sosyal ve kültürel çalışmaların yanında sağlık alanında da çalışmalar yürütüyor. Evde bakım ve destek hizmetleriyle evinden çıkamayacak durumda olan vatandaşların temel bakım ve sağlık ihtiyaçlarına yönelik çalışmalar yürütülüyor.
Sağlık İşleri Müdürlüğü ekipleri rutin olarak ev ziyaretleri yapıyor. Bu ziyaretlerde vatandaşların ihtiyaçları dinleniyor, hizmetler konusunda bilgilendirme yapılıyor.
30 Ramazan yemeğimiz geldi. Ondan sonra şimdi amcan hastalandığı zaman Allah razı olsun araba yolluyorlar. Hastanelere götürüyorlar.
Her telefon edişimde hasta olduğum için her zaman beni aldılar, götürdüler, getirdiler. Onlara da teşekkür ediyorum.